Herkese merhaba. Edit yapmayacağım için ve ekstra uğraşamayacağım için bu videoyu tek partta yapacağım. Burada 5 soru cevaplayacağız. Xnet'ten Ynet soruları, mezun, ne yapılmalı, süreç ve gidişat. Şimdi <clears throat> birinci sorumuza geldiğimizde Xnet'ten Ynet. Mesela işte şu kadar netteyim, şu kadar net artar mı? Bu tarz soruları bu dönemde birilerine yöneltmek çok saçma. Niye? Çünkü bakın, X kişisine soracaksınız, diyecek ki mesela 30 netten 50 net olur mu? Sana diyecek ki hayır. Veya diğeri diyecek ki evet olur. Ama bunların birinin hayır birinin evet demesi sizin moralinizi biri iyi etkilerken biri kötüle etkileyebilir. Bir de birisinin doğruluğu hani neye bağlı? Aslına baktığınızda hepimizin algısı farklı. Birimiz bir haftada 5 net arttırıyorken birimiz bir haftada 10 net arttırıyor olabilir. Veya birimiz 5 saat çalışıyorken birimiz 10 saat çalışıyor olabilir. Ve belli netlerden bazı netleri çıkarmak daha da zor. Yani bu tarz sorular tamamen aslında belirli olarak cevaplanamayacak saçma sorular. Elinizden geleni yapıp ne kadar net arttığını görmek, az net artsa bile çalışmayı bırakmamak bence en mantıklısı. Bence bu tarz soruları yönelten insanlar veya işte şu sıralama olur mu gibisinden düşünenler bu soruyu bir kenara bıraksın ve elinden geleni yapmaya çalışsın. İkinci sorumuz mezun. Mezun olmak, ben 3 kere kolumu kırdığım için, yani 3 kere ameliyata girdim. 3 kere ameliyata girdiğim için mezuna kaldım. Tabii ki bu bir bahane değil. Ama eninde sonunda eğer gerçekten bir hayaliniz varsa, elinizden geleni yapacağınıza inanıyorsanız ve ilerleyeceğinizi düşünüyorsanız mezuna kalmak mantıklı. Mezunun sıkıntıları ailenize göre, yani kaba, katı bir aileye göre veya işte iyi bir aileye göre hani değişebilir. Evet tabii ki. Ama aileniz ekstradan inanılmaz bir sıkıntı çıkartmıyorsa size mezunluk bence mantıklı. Eğer yakınınızdaki arkadaşlarınız da çok fazla gitmediyse hani o sıkıntıyı çok yaşamıyorsunuz. Ve zaten kütüphaneye ve benzeri yerlere gittiğinizde insanlarla daha çok tanışma fırsatınız oluyor. Bence mezun mantıklı ama mentali çok zor olan bir şey. Mezunun mentalini kaldırabilirseniz mezun mantıklı. Şu süreçte ne yapılmalı sorusuna gelirsek, bir dakika. <laughs> Bu süreçte, kalan süreçte ne yapılmalı? Bence kesinlikle eksik konularınız varsa, eğer o konular size mesela optik gibi bir konu. Mesela optik sizi uzun, hani uzun bir konu optik ama size bir net getirir. Bu tarz eksikleriniz yoksa, hani basit eksikleriniz varsa eksikler kapatılmalı. Eğer optik gibi eksikleriniz varsa, uzun vadeli hani uzun eksikleriniz varsa kısa olanlar kapatılmalı. Uzun olanlar bence bir kenara bırakılabilir eğer hani Diğer eksikleriniz varsa bence en önemli sizin netinizi ileri çekebilecek şeylerden biri, konuyu biliyorsunuz, tamam mı? Konuyu yapmışsınız ama soruyu yanlış yapmışsınız. Siz yine de bir fikir atabiliyorsunuz ya o soru için. Mesela fonksiyonlarda bir soru. Fonksiyonları biliyorsunuz ama soruda hani mesela bir fikir atabildiniz ama sorunun devamı gelmedi. O tarz sorularda kesinlikle o soruyu anlayana kadar tekrar etmek, yanlış yaptıktan sonra o hani video çözümleri veya arkadaşlarınıza sormak çok önemli. Ne yapılmalı konusunda diğer şeylere gelirsem bence telefon, sosyal medya tarzı şeyler bırakılmalı. Çünkü niye? Sosyal medya sizi ister iyi bir şekilde de etkileyebilir, kötü bir şekilde de etkileyebilir ve hafızanızda belli yerlerde hani sıkıntılar çıkartabilir bence. Arkadaşlarınızla konuşmak, muhabbet etmek tabii ki çok güzeldir. Molalarınızda bunu yapıyor olabilirsiniz ama benim görüşümce Instagram'da bir şeyler izlemek, TikTok'tan bir şeyler izlemek, işte arkadaşlarınızla muhabbete girmek, yani ister istemez asıl mola bu değil. Ne kadar keyif alıyor olsanız bile mola olan şey bu değil. Tabii ki yapılabilir şeyler ama mola olarak yapılacak şeyler değil bence. Çünkü ister istemez bazı şeyler sizi iyi veya kötü etkileyebiliyor. Dördüncü süreç hakkında. Süreç, ben ayrı bir süreç başlatmıştım. Ben YKS 2025 Cimalayan hesabında ilerliyordum TikTok'ta. <clears throat> Bu sürecin sebebi YKS'ye kadar, işte YKS dönemin 22 Haziran'a kadar o hesaba herhangi bir içerik olmayacak ve ben herhangi bir şekilde WhatsApp, YouTube, TikTok, Instagram herhangi bir yerden bana ulaşım imkansız olacak. Çünkü telefonu kapatıp hani direkt hani şey denemek istiyorum, şey süreci. Telefonsuz bir hayat süreci. Hem telefonsuz bir hayat hem bir yandan da hani YKS'ye güzel bir şekilde son zaten 20 gün, yani 20 gün boyunca telefonu bırakabilir miyim? Bırakabiliyor muyum? Veya nasıl geçiyor? Veya derslerime nasıl bir katkısı oluyor? Bunu denemek. Gidişat konusunda da o tamamen YKS 2025 Cimalayan hesabı içindi. Niye öyle? Çünkü tabii ki YKS içeriği çekiyorum. Güzel, hoş. Ama ben sonuçta YKS'yi bu sene, yani inşallah, umarım bitireceğim. Ve YKS bittiğinde o kanalın YKS içeriğiyle devam etmeyeceğini biliyorum. Çünkü hani YKS içeriği nereye kadar? Farklı içerikler gelecek, vlog ve benzeri şeyler gelebilir. Bu videoda hani çekilmesinin sebebi hani bana fikir. YouTube düşünüyorum. Instagram'dan, TikTok'tan ve Twitch'ten ilerlemeyi düşünüyorum. İstediğim bu videonun yorumlarında o tarz hani gidişata özel o hesapta neler yapılabilir veya ne içerikler çekilebilir. Yani sizin istekleriniz ve sizin önerileriniz tamamen.
YKS 2025 Cimalayan hesabının ismi değişecek. Farklı bir isim olur. Ne olduğunu hala karar vermedim. Ha ne olur yine YKS muhabbeti yapar mıyız arada? Tabii ki yaparız. İnsanlara yardımcı olur muyum? Sorunuz varsa hatta yazın, YKS'den sonra ama hani bir tık şeyler olacak, neydi? Diğer seneki öğrenciler, YKS 2026'cılar için destek olmuş olacak ama istediğiniz soruyu sorduğunuzda, şey yaptığınızda ben cevaplarım. Hiçbir problem yok. YKS konusunda hala yardımcı olurum. Onun dışında farklı bir olayı yok. Dediğim gibi bence bunu beraber denemek isteyenler varsa onlar da yapabilir. 20 gün boyunca telefonu bırakmak. Acaba telefonsuz bir hayat nasıl geçiyor ve biz buna katlanabiliyor muyuz? Bence bu çok önemli bir şey. Onun dışında diyeceklerim bu kadardı. Ekstrem bir sorularınız varsa, farklı bir sorularınız varsa mesela yazabilirsiniz ama yine <laughs> bakamayacağım. Çünkü telefonu yaklaşık bir 3-4 saat sonra kapatacağım. Ne örneği verebilirim? AYT matematik taktiği verebilirim hemen. Branş denemelerini asla kaçırmayın. Ve mezuna kalacaksanız son bir daha anlatayım. 2026 öğrencisiyseniz, yapabiliyorsanız yazın TYT tekrar yapın. Özellikle fonksiyonlar. Fonksiyonlar çünkü sizin AYT matematik temeliniz için çok yardımcı olacak. Polinomlar, ikinci dereceden denklemler. Bu üç konu çok önemli. Onun dışında TYT dışı ne yapabilirsiniz? 11. sınıf AYT'yi tekrar edebilirsiniz. Yapabiliyorsanız bence şey çok önemli. Bunu yapan arkadaşlarım var. Ben yapmadım tabii ki. 12. sınıf AYT matematiğini 11. sınıfın yazında bitirmek çok iyi olur. Geometri olabildiğince erken başlayın. Geometri gerçekten uğraştıran bir konu. Gerçekten sizi hani yavaş yavaş ilerleyen bir konu. Geometri önemli. Onun haricinde ne önerebilirim? Bir mezun olarak, sınavın yaklaştığını bilen bir mezun olarak kesinlikle düzenli çalışın abi. Kesinlikle düzenli çalışın. Bak size böyle inanılmaz 10'ar saat, 20'şer saat çalışın demiyorum. Haftanın 5 günü çalışın mesela. Veya hafta sonu arkadaşlarınızla vakit ayırabileceksiniz zaten. Aslına baktığınızda 8 saat uyudunuz, 16 saatiniz var gün içi sizin. 8 saatini molaya verin, farklı bir şey verin. 8 saat size ders için kalıyor zaten. Tamam mı? Hani en başından başlarken size tabii ki 10 saat çalışın, şu saat çalışın demiyorum. Ama düzenli bir şekilde çalışmaya bakın. Mesela bir gün 10 saat çalıştınız, diğer gün 1 saat olmasın. Ha ne olsun? İlk, o gün 5 saat olsun, diğer gün 5 saat olsun, diğer gün 6 saat, 4 saat. Hani bu civarlarda ortalama saatlerinizde full devam edin. Önemli olan düzenli çalışmak. Yanlışlarınız çok önemli. Yanlış yaptığınız konular bence size bir şeyler katan olaydır. Onun dışında diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar dilerim. YKS 2025 cimalarına içerik atamayacağım. Canlı yayın da açamam artık ama Umarım herkes beni izleyen, beni takip eden, beni takip etmeyen de, sonuçta bu ülkede sınava giren herkes dolaylı yoldan birbirini etkiliyor ve herkes bir çaba, uğraş için, bir umut için çabalıyor. Asla umutlarınızdan vazgeçmeyin. YKS'de illa hani ekstrem şeyler olmak zorunda değilsiniz. Sadece sizden istediğim ve kendimde de ben gördüğüm şey, pişman olmayacağınız bir hayat yaşayın. Yani o sınavdan çıktıktan sonra en azından ben elimden geleni yaptım diyebilmek için çalışıyorum hani. Ve bence sizin de öyle olmalı. Hani kimseyi tatmin etmek zorunda değilsiniz. Ha tabii ki illaki bazı durumlar olabilir ama dediğim gibi pişman olmayacağınız bir hayat yaşayın. Çünkü hayatınızın merkezinde illaki siz olmak zorundasınız. Ve herkese iyi günler, iyi çalışmalar, iyi sınavlar dilerim. Umarım herkes istediği, umduğu yerlere gider. Ben de inşallah öyle. Herkesin güzel haberlerini YKS'den sonra böyle okumak, duymak isterim yani. Böyle gelse herkes yazsa mesela 22 Haziran'da işte abi ben seni izlemiştim falan, iyi geçti sınavım, böyle geçti. Şu kadar sıralama yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım diye gelseniz çok tatlı olur. Dediğim gibi herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.